Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Sara Ayyıldız. Mardin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel bugün sizlerle Türk mutfağındaki beslenme kültürünü tanıtmak istedik. Cumhuriyetimizle beraber gelen modern beslenme süreciyle geçmişten günümüze devraldığımız geleneksel yemeklerimiz ve beraberinde batı senteziyle hayatımıza girmiş olan yemeklerden ötürü Türk mutfağında değişiklikler meydana gelmiştir. Batı senteziyle modernleşmiş Türk mutfağında sıralayabileceğimiz yemeklerin arasında hamburgerler, dana fajita, rosto ve magnolia gibi tatlı ve yemekleri sıralayabiliriz. Geleneksel Türk mutfağımıza baktığımızda sıralayabileceğimiz örnek yemekler arasında ezogelin çorbası, imam bayıldı, karnıyarık, dolmalar, sarmalar, baklava ve künefe gibi tatlı ve yemeklerimiz mevcuttur. Ama her zaman belirttiğim gibi bir diyetisyen tavsiyesi olarak her tüketimde porsiyon kontrolüne mutlaka dikkat etmenizi öneriyorum. Cumhuriyetimizle meydana gelen batı sentezi kültürüyle de yemek kültürümüze etki eden tabii ki de birçok olumlu besleyici yönden sağlıklı sonuçlar elde edebiliriz. Hem besin çeşitliliği, hazırlama ve servis tekniklerinde olumlu sonuçlarla beraber sağlık açısından faydalı noktalara değinebiliriz. Bunların ilki besin çeşitliliğini sağladığımız için besin öğe miktarlarının artışındaki fayda kişileri sağlıksal anlamda olumlu bir şekilde etkileyecektir. Ve tabii ki dezavantajları da mevcuttur. Pişirme esnasında kızartma ve kavurma gibi işlemlerin uygulanması, haşlama ve pişirme sularının dökülmesi, tatlılarda ve hamur işlerinde şeker ve yağ miktarlarının fazla kullanılması olumsuz sonuçlara neden olabilmektedir. Beraberinde fast food yaşam kültürünün, fast food yeme kültürünün, kültürünün yaygınlaştırılmasıyla beraber kişilerde obezite oranı gün geçtikçe artış göstermektedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun, ilelebet daim olsun. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.